Üçüncüsü Oyak Renault. Oyak Renault'u temsilen Sayın Kaan Özkan bizle beraber sahnedeki yerini alıyor. Kaan Özkan. Çok teşekkür ediyoruz Kaan Özkan'a. İnovasyon kategorisi üçüncüsü Oyak Renault adına ödülün sahibi oluyor. İnovasyon kategorisinin ikincisi ise Durmazlar Makine. Durmazlar Makine'yi temsilen Hüseyin Durmaz bizle beraber. Hoş geldiniz Hüseyin Durmaz. Ve Hüseyin Durmaz ödülün sahibi, inovasyon ikincisi, bakanımızın ve başkanlarımızın elinden ödülün sahibi oldu. İnovasyon sizin de çok iyi bildiğiniz gibi bu çağa damgasını vuran kelimelerden biri. Ve sıra geldi inovasyon birincisine. 2014 inovasyon birincisi Tofaş ve Tofaş'ı temsilen Sayın Kamil Başaran'ı sahneye davet ediyorum. Kamil Başaran koşarak geliyor sahneye. Teşekkür ederim. Ödülünü bakanımızın ve başkanlarımızın elinden alıyor. Kamil Başaran Tofaş adına İnovasyon Birincisi ödülünün sahibi oluyor. Kamil Bey'i kutluyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. İnovasyon kategorisinde ödül alan firmalarımızı kutluyoruz ancak uğurlamıyoruz. Çünkü Bursa, siz benden çok daha iyi biliyorsunuz, konuklarımı anlatıyorum aslında ve değerli bakanımı anlatıyorum. Ticaret ve Sanayi Odası yenilikçi fikirlere sahip çıkıyor. Pırıl pırıl bir fikir inovasyon kategorisinde bu sene ilk kez ödüllendiriliyor. Bursalı bir mucit var, adı Evren Yurttaş. Elektrik şebekelerinde yüksek gerilimden kaynaklanan sorunları önlemek için üretilen trimbox diye bir cihazı onun icadı ve bu yıl ekonomiye değer katanlar ödülleri kapsamında verilen Bursa'nın Mucidi ödülüne layık görüldü Evren Yurttaş. Evren Yurttaş, sizi cihazınızla beraber sahneye davet ediyorum. Cihaz nerede? Trimbox. Trimbox'ı merak ediyoruz. Evren Yurttaş, ben cihazı çok görmek isterdim. Başbakanımız da bir bilim insanı, bence o da merak ederdi. Şöyle gelseniz 2 dakika, 1 dakika, 30 saniye, 15 saniyede cihazı anlatsanız bana.
Hoş geldiniz diyorum. Öncelikle Sayın Başbakanım ve tüm değerli misafirlerimiz.
Bırakın ben tutayım.
Trimbox aslında dünyada bütün en gelişmiş teknolojilerde dahil olmak üzere, ülkelerde dahil olmak üzere şebeke kaynaklı problemler garanti kapsamı dışında gerçeğini yok eden, dünyadaki bu düzeni değiştirmek adına yola çıkan ve bunu da başaran bir ürün. Gelecek dünyada artık beyaz eşya üreticileri veya makine üreticileri de aynı şekilde trimbox kullandıktan sonra Şebeke kaynaklı problemlerin, yani üretimden sonra elektrik şebekelerinde yıldırım ve trafo patlaması da dahil olmak üzere yaşayabilecekleri sıkıntıları, bundan kaynaklı elektrik kontağı yangınlarını önleyen ve dünyadaki bu düzeni inşallah değiştirecek olan bir ürün.
Muhteşem. Siz mühendis misiniz?
Elektronik mühendisiyim ben, evet.
Ve bu konuda sürekli kafa yoruyorsunuz ve çalışmaya devam ediyorsunuz.
Şu anda 100 bini aşkın ürün montaj halinde. Zaten az önce inovasyon birincimiz Tofaş da müşterimiz. O da kullanıyor.
Çok güzel. Bursa'nın size, Türkiye'nin size, dünyanın size çok ihtiyacı var. Çok tebrik ediyoruz. İnovasyon baş şampiyonlarını toplu fotoğraf için acaba biraz daha ortalamaya gerek var mıydı? Biraz daha sizden rica edebilir miyim? Mehmet Bey, sizden rica etsem, bütün arkadaşlarla beraber sizi sahnenin böylece bu tarafına doğru alsam, gelin isterseniz ben de. Buyurun efendim, sizi takip edin Mehmet Bey'i. Sahnenin öbür tarafını alırsam ortalamış olacağız. Biraz daha belki sıkıştırmak gerekiyor. Kusura bakmayın, güzel bir fotoğraf almak adına size güzel bir anı kalsın diye yapıyoruz bunu. Anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Daha iyi oldu herhalde. Çok teşekkür ederiz. Bir saniye. Evet, şimdi oldu. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar size alkışlarla yerlerinize uğurluyoruz. Ve